Arkadaşlar nasılsınız? Warzone sezon 4 yolda. Birkaç gün sonra gelecek ve şu an bir sürü haber var. Neler gelecek, bir sürü teknik detaylar var. Ben ama bu videoda sadece en önemli olanları bahsetmek istiyorum. Ne bekliyoruz, ne gelebilir? Öncelikle şundan bahsetmem lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunu yani 60 milyondan fazla insan oynuyor. Ve bu oyunu yapan kişilerin sayısı belki toplasanız 1000'i geçmez. Ve tabii ki de her oyunda olduğu gibi böyle büyük bir kitlenin oynadığı oyunda da hatalar, problemler, teknik sıkıntılar yaşanacaktır. Ben bile yeni bilgisayar aldım ama frame atlama sorunu yaşıyorum. Yani bunlar elbet çözülecektir. Fakat çok acayip acayip sıkıntılar var. Mesela duyduğum çok enteresanlardan bir tanesi, Gulag'da yerde adam silah bulmuş mesela. Normalde orada olmaması gereken silah. Yani bunun gibi böyle çok değişik hatalar ve sıkıntılar var. Bunları tabii çoğunu gidermeye çalışıyorlar ama her yeni güncelleme aslında çoğu sorunu çözdüğü gibi yeni sorunları da beraberinde getirebiliyor. Yani bu işin doğası bu şekilde. Yine de ben Warzone'un bu konuda başarılı olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar şu an size Call of Duty'nin Instagram'dan paylaştığı postu gösteriyorum. Bu postta şu an yeni sezonda gelecek 3 tane operatör gözüküyor. Bunlardan en bilindik olanı Captain Price zaten ki Captain Price gerçekten bayağı severdik. Bunun geliyor olması benim hoşuma gitti. Yani Warzone size önceki videolarımda da bahsettiğim gibi yani Call of Duty'den, Modern Warfare'den bir sürü içerik, karakter, silah bunları Warzone'a dahil edecekler. Bu da bunun işareti zaten. Burada çok enteresan bir değişik görsel var aslında. Bak dikkat ederseniz Captain Price belirmeden arkadan bir duman yükseliyor. Ya bu bulut değil, bir duman yükseliyor ve haritadan baktığınız zaman, şimdi haritayı da göreceksiniz. Burası Dam ve Military Base'in arkasındaki bir alan. Yani Captain Price'ın ve diğer arkadaşların durduğu yere bakarsak. Buradaki duman ne olabilir? Eminim sizin de aklınıza gelen ilk şey nük. Yani nükleer bomba. Çünkü Gulag'da biliyorsunuz en son güncellemeyle içeri girebiliyorduk. Hatta bununla ilgili video var. Yukarıdan tıklayıp izleyebilirsiniz. Nasıl gireceğinizle alakalı. Ki girmediyseniz mutlaka girin. Burada bilgisayarlar vardı ve bir geri sayım başlatıyorduk ve nükleer bomba başlıkları vardı. Benim aklıma iki şey geliyor. Ya bu bir nükleer savaşı olacak. İşte takımlardan ilk kim nükleeri gönderebilecek gibi. Ya da haritanın bir kısmı açılacak ya da bir değişiklik olacak. Dam ve Military Base'in arkasında oraya bir nükleer atılmış olacak.
Yani bu aklıma gelen iki fikirden bir tanesi bu. Tabii ne olacağını göreceğiz. Fakat ben bu konuda heyecanlanıyorum gerçekten. Oyun dinamiğine bunu nasıl ekleyecekler çok merak ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Duo gelecek mi? İleride gelecek. İşte mutlaka işte çalışıyoruz tarzı açıklamalar yapmıştı Call of Duty tarafından ve geldi. Ve ben Duo'dan çok zevk aldım. Arkadaşla beraber giriyoruz ve ben çok keyif alıyorum. Çünkü şöyle ya dörtlü ya üçlü ve dörtlü girdiğiniz zaman taktik yapmanız gerekiyor. Başka türlü oyunu alamazsınız. Ama ikili biraz daha taktik ve lay lay lom arasında geçiyor bence. İkili benim çok hoşuma gitti. Bunu da belirtmem lazım. Arkadaşlar diğer bir haber şu. Yakın zamanda Modern Warfare tarafına bir özellik ekleniyor. Dedicated Match oluşturmanız için size bir olanak sağlıyor. Fakat bunu yarım saat sonra falan kaldırmışlar. Bu ne demek oluyor? Biliyorsunuz şu an şöyle düşünün. Tüm dünyada herkes aynı serverlara bağlanıyor. Her ülkeden. Dedicated serverlar şu şekilde olabilir. Bir kere işte klan maçları birincisi. İkincisi daha bölgesel. Mesela Türkiye'ye ayrı özel bir server olabilir birkaç tane. Ya da daha biraz daha hani alan bazlı, o da işte Asya'yı, Avrupa'yı, ne bileyim bu tarz ayrımlar yapıp hem serverlara çok fazla yoğunluk olduğu için farklı farklı bölgelerden bölgeleri limitleyip daha kaliteli bize bir hizmet sunabilirler. Oyunda bazen çünkü lag oluyor ve son zamanlarda özellikle son patch'ten sonra çok fazla yaşıyorum bunu. Dedicated serverlar bunların bir çözümü olabilir. Arkadaşlar tabii ki de yeni sezonla beraber yeni silahlar geliyor, yeni attachment'lar geliyor. Bunlarla ilgili söylentiler var fakat yeni güncelleme geldikten sonra bunların üzerine durmayı düşünüyorum. Şimdilik ana başlıklar bunlar. Eminim sezon 4 biraz daha farklı olacak ve umuyorum ki çoğu teknik sorunu çözmüş olurlar. Sezon 4 geldikten sonra hemen bir videoyla ne oldu ne bitti, gerçekten beklediğimiz veyahut da bu söylentiler gerçekten geldi mi, nasıl farklı problemler var mı, bunların üzerine duracağım. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü Warzone'la ilgili paylaşacak çok fazla şey var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.